Merhaba arkadaşlar. Bankacılık sınavlarına hazırlanırken o her gün kullandığımız kredi kartlarının aslında ne kadar önemli kuralları olduğunu biliyor muydunuz? İşte bu kurallar sınavda sizi bir adım öne taşıyacak o kritik sayıları ve süreleri içeriyor. Başlamadan ufak bir not, buradaki bilgiler bireysel kartlar için ve Ekim 2025 itibarıyla güncel. Hazırsanız bu altın kuralların dünyasına dalalım. Yani bu rakamlar sadece cüzdanımız için değil, asıl sınav kağıdımız için hayati önem taşıyor. Rakiplerinizin önüne geçmenizi sağlayacak o kilit bilgileri şimdi masaya yatırıyoruz. Her detaya dikkat keselim çünkü sınavda farkı işte bu detaylar yaratacak. Peki yol haritamız nasıl? Çok net. Önce limit belirleme kurallarına bakacağız. Ardından ödeme ve gecikme durumunda ne gibi yaptırımlar var onları inceleyeceğiz. Sonra o kritik süreler ve yükümlülükler var. En sonda da bütün bu anahtar rakamları şöyle bir güzel özetleyeceğiz. O zaman ilk kuralla başlayalım. İlk durağımız belki de en temel soru. Bir kredi kartının limiti neye göre belirlenir? Cevap aslında çok basit ve net. Tamamen ve sadece sizin gelirinize göre. Ve işte karşınızda o meşhur sınavlarda sıkça sorulan 2 ve 4 katı kuralı. Bir kişinin sahip olduğu bütün bireysel kredi kartlarının toplam limiti, ilk yıl için aylık net gelirinin en fazla 2 katı olabilir. Ama dikkat, ikinci yıldan itibaren bu limit gelirin tam 4 katına kadar çıkabiliyor. Sınavda bu ilk yıl ve sonraki yıllar ayrımını sakın ha sakın unutmayın. Peki ya gelirini belgeleyemeyenler? Hani resmi bir bordrosu olmayanlar? Kanun bu durumu da düşünmüş ve çok net bir sınır koymuş. Eğer bir müşteri gelirini resmi olarak beyan edemiyorsa, ona verilebilecek toplam kredi kartı limiti en fazla 2000 Türk lirasıdır. Bu kadar. Limitleri anladık, tamam. Şimdi sıra ödemelerde. Ve daha da önemlisi, o ödemeler gecikirse ne olur, asgari ödeme tutarı nedir ve ödenmezse başımıza neler gelir? Gelin bu kritik yaptırımlara şöyle bir yakından bakalım. Ödemeniz gereken asgari tutar tamamen kart limitinize göre ikiye ayrılıyor. Eğer kart limitiniz 50 bin lira ve altındaysa dönem borcunuzun en az %20'sini ödemelisiniz. Fakat limitiniz 50 bin lirayı aştığı anda bu oran hop %40'a yükseliyor. Bu iki oranı yani %20 ve %40'ı aklınıza kazıyın. Arkadaşlar, işte burası çok ama çok kritik. Dikkat! Bir takvim yılı içinde asgari ödemeyi 3 kez geciktirirseniz, kartınız nakit avans kullanımına kapatılır. Bu birinci adım. Eğer bu gecikme üst üste 3 kez yaşanırsa, o zaman iş daha da ciddileşiyor, kartınız hem nakit avansa hem de alışverişe, yani tamamen kullanıma kapatılıyor. Ve sınav için en can alıcı kural, borcun tamamı ödenene kadar bu kartların limiti kesinlikle artırılamaz.
Bankacılıkta zamanlama her şeydir. Bu bölümde hem kart sahibi olarak bizim için hem de banka için bağlayıcı olan o kritik süreleri ve sorumlulukları ele alacağız. Sınavlarda bu süreler sıkça soru olarak karşımıza çıkar, o yüzden dikkatli olalım. Zaman çizelgemizdeki rakamlara bir bakalım. Kartınız kaybolduğunda bankaya bildirim yapmadan önceki 24 saat çok kritik. Kartınızı iptal etmek istediğinizde bankanın bu talebi en geç 7 gün içinde yerine getirmesi lazım. Ekstre kesim tarihi ile son ödeme tarihi arasında da en az 10 gün olmalı. Ve bir harcamaya itiraz etmek için de yine 10 gün süreniz var.
Bu ifade tüketiciyi koruyan en önemli kurallardan birini özetliyor aslında. Yani diyor ki, kartınızın kaybolduğunu veya çalındığını bankaya bildirmeden önceki 24 saat içinde yapılan usulsüz harcamalardan doğan zarardan sizin sorumluluğunuz en fazla 150 Türk lirasıyla sınırlıdır. Bu rakam sınavda doğrudan soru olabilir, aklınızda bulunsun.
Ve işte geldik en can alıcı bölüme. Şimdiye kadar öğrendiğimiz tüm o önemli sayıları, oranları ve kuralları tek bir yerde toplayarak hafızamıza kazıyacağız. Sınavdan önceki son tekrar için hazır mısınız? Hadi hızlıca toparlayalım. Gelir limiti için aklımızda ne kalacak? 2 ve 4 katı. Asgari ödeme için %20 ve %40. Gecikme yaptırımı için 3 kez kuralı ve limitin artırılamaması. Kayıp çalıntı sorumluluğu 24 saat ve 150 TL. Ekstre ve itiraz süresi 10 gün, kart iptali için 7 gün ve son olarak belgesiz gelir limiti için 2000 TL. İşte bu liste sınavdaki en büyük yardımcınız olacak.
İşte kredi kartlarının altın kuralları bunlar. Peki sınavda bu rakamları hatırlamaya hazır mısınız? Bu anahtar bilgilerle soruları çok daha güvenle cevaplayacağınıza ben eminim. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim.